Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam zekatla alakalı olarak daha önce bir sorumuz olmuştu ve onun cevabını vermiştiniz. Yani zekatın önemini sormuştuk da zekatın hakikaten çok önemli bir ibadet olduğunu anladık yani Kur'an-ı Kerim'de de geçen bir ibadet bu namazla beraber zikretildiği söyleniyor mesela o kadar önemli yani ve vermeyenin başına neler geleceği konusunda da bize bilgiler vermiştiniz çok tehlikeli haberler var yani vermeyenler için dolayısıyla ee, zekatın nasıl verileceğini tabi zenginler veriyor yani dilen zengin olanlar veriyor. Onların öncelikli olarak bilmesi gerekir de e, herkesin bilmesi açısından soruyorum e, nelerden zekat verilir bu halde yani bu tehlikeli duruma düşmemek için bunu bilmemiz lazım hangi mallardan zekat verilir her şeyden zek her şeyin zekatı verilir mi e, bunu anlatabilir misiniz? Estağfurullah. Efendim e, kitaplarda buyuruyor ki dört mezhepte de dört türlü zekat malı vardır. Dört türlü zekat malı vardır. Evet dört türlü zekat malı vardır. Birisi, birisi senenin ekseri zamanda çayırda para otlayan dört ayaklı hayvanlar. Bunlar koyun, keçi, sığır, deve. Bunların sayıları da bildirilmiş. Mesela kırkta bir değil bunların oranı. Hep öyle değil. Mesela koyun keçide 40'a ulaşındı bir tane, ama 40'tan 120'ye kadar bir tane diyor. Evet. Yani 80, 100'e 10 iki tane demiyor. Yani bazılarını gözü korkabilir. Aa falan filan 40'ta bir çok verim. Yok değil. Ya. Koyun keçen küçükleri bu. 40'tan 120'ye kadar. Ondan sonra işte bazı şeyler var ama her yüzde bir tane artıyor. Her yüzde bir tane artıyor. Şimdi senin 100 tane koyunu var. Hepsi de hamile kalmış. Kuzular olmuş. 200 tane. Vereceğin 2 tane. Değil mi? Zekat olarak vereceksin. Peki 100 değil, 200 oldu. Kim verdi? Bir düşünsene. Vermeyebilirdi. Benim diyoruz. Ya senin değil ya. Senin bir değil? hastalık gelirdi. Koyunların hepsi ölür. Tabii. tabii. E, şey öyle olmuyor mu? Mesela e, tavuk var. Bir hastalık geliyor. Evet. 5000 tavuk gitmiş. Tabii, tabii. Değil mi? Bizim memlekette son olarak 6 milyon tavuk gitti. Milyon hem de. Tabii. Milyon. E şimdi 6 milyon tavuk 6 milyon yumurta yapıyordu. 6 milyon tavuk gitti yumurta da bitti. E ne oldu? Hani bir anda hepsi gitti. E şey de öyle. Meyveler de öyle. Çiçek açar. Hava bir soğur bir don. Ne erik ne elma ne şeftali ne kiraz ne vişne hepsi gitti. Değil mi? Hepsi gider. Gider mi? Gider. Yalnız Sene. O orada, özür dilerim, bir şey söyledin. Dört ayaklı hayvan deniyor. Yani tavuğun, atıyorum deve kuşunun, kazın. Onların, Aa, onların yok onların, herhalde. Onların, onların zekat olmuyor. Onlar zekat malı değil. Ticaret malıdır. Yani hayvan zekatı deyince dört ayaklıları düşünce o zaman. Dört Koyun, ayaklı. Koyun, keçi gibi. Ha, ama senin ekseri zamanında çayırda para soğutmayan dört ayaklı hayvanlar deniyor. Hmm. Senenin ekserisi. Hmm. Ee, mesela adam almış. 10 ee, tane, yirmi tane inek kalmış. Dışarıda otlamıyor. Kapatmış. Kapatmış. Yemliyor. E ticaret malı o evet. hmm. Mesela boğalar, danalar alıyor. 10 tane, 20 tane, 30 tane. E, bunları e, besliyor, satıyor. Bunlar ticaret malı. Elde ettiği paranın kıtta birini verecek. Evet. Tavuk da öyle o zaman. E, tavuk da öyle. İkincisi altın ile gümüş. Altın ile gümüş. Bu ölçüdür. Burada da ölçü bildirmiş. Burada ölçü bildirmiş. Nedir? 20 miskal altını olan 20 miskal bir miskal altın örfü olarak 4 gram şer'i olarak ise 4.8 gram deniyor. Dolayısıyla şer'i esastır. Bir miskal 4.8 gram olunca bunu 20 ile çarpınca karşımıza 96 gram çıkıyor. 96 gram altını veya bunun karşında parası olan dinen zengindir. Dinen zengindir ve e, o dine zengin olma zamanını hani diğer e, ticaret malında da yapacak bunu. E, hayvan zekatında, toprak mahsulü zekatında onu yapmayacak. Ama e, eline para geçtiği zaman e, tabi tabii altının fiyatına göre değişiyor ama altın o gramı değişmez 20 miskal. 96, 96 gram yani. 96 gram geçti. E ne zaman geçti? E, efendim Recep ayında geçti kaçında beşinde Recep ayının beşi. Kaçtı Recep Ayın 1400 diyelim ki 44 veya 45 neyse hangi tarihdeki? Onu yazdın. Zenginsin sen. Sene ertesi seneye kadar elindeki paraya hiç bakmıyorsun. Ertesi sene işte 5 Recep geldiği zaman açıyorsun, bakıyorsun. Ee, zengin olduğunda ne kadar vardı? Efendim 100 gram altınım vardı. Ertesi sene baktım o 300 gram olmuş. 300 gramın 40'ta birini vereceksin. 300 gram e, şey. bu tarih önemli çünkü. Evet. Bu tarih önemli. Buna da şey yapmalı. Altın ve gümüş. E, altın ile gümüşün 12 ayardan yukarısı. 12 ayardan yukarısı. Şeriat 12 ayardan yukarısını altın diyor. Yani 14 ayara da altın diyor. 18 ayara da, 22 ayara da, 24 ayara da. Dolayısıyla efendim benim elimde 14 ayar. İşte 96 gram var. Dinen zenginsin. 22 ayar var. Dinen zenginsin. 24 ayar var. Kendin dinen zenginsin. Yani 14 ayar ve yukarısı ee, şeriat diyor ki bu altındır. Veya bunların karşılığı elimde altın yok da bunların karşılığı bankada param var. Yine Hani O da giriyor yani. Bunun o için. da giriyor. Çünkü altın ve gümüş deyince bütün hani kendi Paralar. Türk parası, döviz bunun içerisine girer. Ha. Bunun içerisine girer. Üçüncüsü ticaret için alınıp ticaret için saklanan ticaret eşyası. Ticaret eşyası. Bunun içerisine helal ve mubah olan her şey Efendim koltukta yaparsın satarsın Evde yapar satarsın Dükkan yapar satarsın Araba yaparsın satarsın Alır satarsın Bunlar hepsi ticaret malı Giyim eşyaları, gıda aynı şekilde Hepsi buna dahildir Burada da yine altında olduğu gibi 20 miskaldir Zaten bir kimse ticarete başladıysa 20 iskar olur. E Ama satanlar da var. Şimdi hala devam ettiriyorlar mı bilmiyorum. Yasaklatılar da bir zamana sokak simitleri satılıyor mu ben bilmiyorum. Yani izinli olanlar satıyor. Ha, e, dolayısıyla o simitçi de zengin olabilir mi? Olabilir. 20 miskal altına ulaştığı zaman o da ticaret e, simit, simit sarayı edecek. vardır atama. Ha, Simit sarayı vardır. <laughs> simit fabrikaları vardır. Ha, dolayısıyla e, o da zengin olabilir mi? O da olabilir. O da aynı şekilde 40'ta birini verecek mi? Verecek. E, bu konuda İbn-i dedi ki eşyanın ticaret niyetiyle satın alınması lazımdır uşur vermesi lazım olan topraklardan hasıl olan ve miras olarak ele geçen veya hediye, vasiyet gibi kabul edince mülk olan şeylerde ticarete niyet edilse de bunlar ticaret malı olmaz. Çünkü ticaret niyeti alışverişte olur. Mesela tarlasında buğday alıp uçunu veren veya mirastan eline mal geçen kimse satmak niyetiyle saklasa nisap miktarından fazla olsa ve bir seneden fazla kalsa zekatlarını vermesi icap etmez. Yani burada deniyor ki, arkadaş yani ya ileride ben satarım falan. Bu ticaret malı olmaz buyuruyor. Böyle demekle ticaret malı olmaz. Sen koymuşsun pazara çıkmışsın ve hatta mağaza açmışsın koymuşsun. Ha bu mağazandakiler hepsi ticaret malı artık. Bunun kırkta birini ayırıp vermiyor lazım. Dördüncüsü de yağmur suyu veya nehir, dere suyu ile sulanan bütün topraklardan çıkan şeylerdir. Bunların zekatına uşur denir. Uşur verme Kur'an-ı Kerim'de En'am suresi 140. ayetine emredilmiş. Onda birini verilmesi tadi şerifte bildirilmiştir. Uşur mahsulün onda biridir. Kul borcu olan borcunu düşmez, uşunu tam verir. Şimdi enteresan, uşurda ve hayvan zekatında borcu olsa bile borcun düşmüyor. Hmm. Ama ticaret malında veya da parada borcu varsa borcun düşüyor. Ama toprak mahsulünde öyle değil. İmam Azam Übani Hazretleri'nin işte adına göre toprak mahsulü zekatı, toprak mahsulü zekatında ee, topraktan ne çıkarsa onu verdiği bir ölçü var. Bir üç buçuk kilo falan bir şey. E yani bir avuçta çıksa veriliyor. Fakat İmam Muhammed Şeybani, İmam Ebu Yusuf Hazretleri buyuruyor ki beş vesk olması lazım. Anadolu'da çok kimseyi bu iştahat kurtarıyor. Beş vesk e, bir iki yüz litre yani bir ton iki kilo ediyor ki e, mesela çoğu kimse kendisi yemesi için e, salatalık ekmiştir. Kendi ihtiyacı için. Küçük bir bahçesi yani bazılar vardır. Bazıları cızı der. Bazıları ocak der. Böyle yapmışlar. Bir ark. Falan. Ha, bir ark der. Ha. E, yapmıştır. Onu şey yapıyor falan. E, bunlara hoşun verilmez. Ama sera yapmıştır mesela. Her topladığında onda birini vermesi lazım. Onun için ticaretini yapıyor. O ticaretini yapıyor. Onda birini ha. vermesi lazım. Demek ki e, koyun, keçi, sığır, deve, hayvanlar, toprak mahsulü, ticaret malı, bir de altın gümüş, dört türlü bu zekat malı. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.